Herkese merhabalar, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte ev karıncalarını inceliyoruz. Adı ev karıncası olan bu karıncaların adlarının ev karıncası olma sebebi daha çok evlerde görülmeleridir zaten adı üstünde olduğu gibi. Zorluk seviyeleri birdir, yani çok da zor canlılar değildir beslenmeleri. Evde çoğu şeyi yerler zaten, evdeki meyve, böcek fark etmez. Gördüğünüz gibi yuvaları şöyle. Yuvaları şurada. Buradan girip çıkarlar, bu yuvalarının bir koridoru. Bir sürüler akşam oldukça daha fazla çıkıyorlar burada. Gördüğünüz gibi. Burada bir sürü böcek var. Şu anda bir yerdeyim. Bakın. Burada birkaç tane var. Yani bu çok büyük bir koloni değil ama bizim bahçede çektiğimiz kaldırım karıncası kolonileri kadar büyük değil. Ama gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.